Aslında böyle hem hafif olması lazım hem de az yer kaplayacak bir şeyler lazım bize. Bunların fiyatları biraz yüksek gibi. Tek bir tane tencere 63 real. Daha uygunları yok mu acaba bunların ya? Tavaların fiyatları yazmıyor. Bu indirimde 30 real. Neden bu kadar pahalısınız siz? 79. Aslında şöyle bir şey güzel olurdu ama hem yer kaplar hem de pahalı. Bu tarafa hiç dönmese miydim acaba? 170.
Bu karavanda olur. Böyle iki tane yani bir küçük ince bir de böyle olur.
İlk başta ama şöyle bir şey alırsak yani bu ne bileyim çantaya girer mi bu? Girer. Her türlü girer.
Zaten bu açık mı sen görmemişsin.
Açık mı?
Aha bak açıkmış, sen görmemişsin.
<laughs> Tamam.
Nefret etme.
Ah, görmemişim.
Vallahi o kadar mutluyuz ki. Tencere aldık ya, ben çok mutlu oldum. Bizi küçük 2 gündür tencere almadık diye Decathlon'dan suratı böyleydi.
Hayır, Decathlon'dan değil, tencere istiyordu.
Ondan aldık işte, bir şekilde aldık. Tamam, çelik değil, bilmem ne değil ama
Her türlü işimizi görür.
her türlü işimizi görür.
Peki bil bakalım sana tenceremizle ilk çadır kamp günümüzde ilk yemek ne yapacağım?
Makarna!
Nasıl?
Noodle.
<laughs>
<laughs> Yani ilk yemeğimiz ama biz çok seviyoruz. Noodle yemekten hiçbir zaman şey yapmadık, şikayetçi olmadık yani.
Evet, ben de çok seviyorum.
Ama yani böyle yanına da bir but böyle köfte.
Ama sen öyle diyorsun da o hostelde bana şey verdiler ya su ısıtmak için.
Yok değil mi?
Ben öyle sevindim ki ya o dedim sıcak bir yemek yiyeceğim ya.
Evet. Yaparız ya, belki bu akşam da yemek yaparız.
Yaparız. Şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Brezilya'da ilk tenceremizi aldık. Artık Brezilya'da bir tencere sahibi bir insanım şu anda ve ilk yemeğimi yapacağım. Böyle bir tavuk but aldık. İçine patatesleri koyacağım. Şu anda soğanları doğruyorum. Gerçek beyimiz de üst katta aşkım. Orada havalar nasıl?
İyiyim, gelme buraya, ayaktan kokuyor.
<laughs> Bir tane film vardı. Bilmiyorum, belki izleyenleriniz vardır, Platform diye. Orada böyle kademe kademe katlar vardı. Ben hep burada aşağı kattayım. Kıyafet ve yemek bölümü burada olduğu için. Gerçekte hep yukarı katta. En güzel yaptığım yemek mi? Tavuk işte, tavuk yapıyorum. Makarna, sarımsaklı makarna, omlet, tavuk sote, tavuk kanat.
Altıncı.
Ya bakın, evet çok güzel yemek yapamıyor olabilirim ama en azından uğraşıyorum, emek veriyorum burada bunlara. Bakın bir üst kata çıkıyorum.
Gelme, ayaktan kokuyor ya.
Bak. Ne yapıyorsun?
Vallahi bak, bakın arkadaşlar bak, yeni şu anki izleyeceğiniz videonun başını çekiyorum ben. Yani editliyorum, uğraşıyorum.
Bir de şöyle bir şey var. Ben kendim Türkiye'den gelirken kendi bilgisayarımı da getirdim.
Şuraya çekme, şuraya çekme.
İki bilgisayara birden sahip çıkıyor. Biriyle edit yaparken diğerinden de bir şeyler izliyor buradan.
Satranç oynuyorum. <laughs> Uzun maç açtım 20 dakikalık.
Bilgisayarı da bana vermiyor. Bilgisayarları da sahiplendi. Bütün hayatım yemek, bulaşık, çamaşırla geçiyor.
Ya ofisimi fazla gösterme, hadi görüşürüz.
Arada bileklik de satıyorum.
Ben kendimi böyle göstermeye alışkın değilim.
Bakalım beğenecekler mi?
Hoppa.
Abla teşekkür ederim.
Bir bakar mısınız?
Aşkım bozuk kaybolsun.
Bir şu tabağa bir kere bakar mısınız ama?
Oh,
Bir dakika. Hayatında gördüğün, görebileceğin en güzel yemek tabağı.
Yasak. Yasak. Ah tamam. Yasak orada.
aqui não.
Burada yemek yasak.
Só no quarto.
Odanızda diyor.
Ó, o patrão está vendo. Ele me liga para mim.
Şu anda hayallerimle oynadı.
É,
Tamam, kapının önünde yiyeceğiz, kapının önünde yiyeceğiz.
que
Ama ben kaç saat uğraştım ve ilk defa hayatımda Brezilya'daki ilk tenceremle yemek yaptım. Sen biliyor musun?
Aşkım.
Çok ayıp.
Ya gel gel.
Sen bir bardağı ama benim bir ayarlayıver, anladın mı? Şöyle güzel bir şöyle bir. Bir şey olmaz kardeşim, o kadar da değil ya.
Gel gel. Sizlerle.
İçiyorum yemeğimle ben. Kim öyle?
Aşkım rakı olsa neyse de vodka makarnanın yanında gitmez.
Rakı mı?
<laughs>
Çok çok teşekkür ederim. Şimdi tadına bakıyoruz, hemen geliyoruz.
Yemeği dışarıda mı yiyorsunuz?
Vallahi kovuldu.
Kıyamam size.
Kovulduk, ne yapalım?
Hadi görüşürüz.
Ama da biri geldi kaçtı.
eu também quero.
Sen benim kalbimi çok kırdın. Sus konuşma. Şimdi kendi tabağımı da hazırladım. Ben de dışarıya yanlarına yemek yemeye çıkıyorum. Gençler ne yapar ya? Afiyet olsun.
Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Tam ambulans olduk.
<laughs> Ben de tabağımı getirdim.
Etrafı çeksene. Etrafı çeksene şurayı. Şurada evsizler falan yatıyor.
Var mıdır? Bakayım bir bakayım varlar mı?
Ya buraya manyak.
Ya merak ettim.
Hayır sana bir şey olsun sorun yok da GoPro'm gidecek yani.
Aşkım ben çok pişiriyorum ama.
Ya çok güzel. Ben böyle değil. Böyle tavuğa vurdu mu dağıldığı zaman var ya, o tamam.
Evet ben de öyle seviyorum. Az pişmiş olunca güzel olmuyor.
Olmuyor ya, lastik gibi oluyor.
Evet. Böyle çiğne çiğne bitmiyor.
Böyle bütün vitamini alıyorsunuz.
Ya ama yakmamışım lütfen yani. Neyse afiyet olsun o zaman.
Ben hiç beğenmiyorum.
Ne?
Hiç beğenmedim.
Yeme lan, ver tabağı.
Ah.
Koy tabağı. Ver tabağı bana.
Aç kalalım.
Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş karıcığım da.
Eline sağlık, çok zor çıkacağım.
Afiyet olsun.
Terlikleri en son kesti böyle giyiyordu.
Ayağım çok yara olmuştu.
Bugün hanımefendi tabii parayı buldu. Parayı buldu.
Ya atamıyorum o.
Hemen gitti bir gün kendine bir tane terlik aldı. Hem de orijinal, orijinal, orijinal.
Aşk olsun ya. Öyle mi yaptık?
<laughs> Şimdi bunları diyor ki atamıyorum ben diyor. Aşkım çerçeveletelim, karavana asarız.
Evet. Ama bir şey diyeceğim. Bunları gezmeye giderken giyeriz. Bunları da günlük rutin işlerde kullanırız.
Ha, bunlar ev işinde kullanırsın, karavan işinde.
Evet.
Karavan temizliğinde. Bunları da yan karavana komşuya giderken giyersin.
Ay.
<laughs>
Keşke Atiye daha fazla eşya bıraksaymışız.
Altera yazıyor bu arada.
O son elbiseyi almamalıydım.
Biz eşya bitti zannediyoruz ama.
Ciao.
Ciao ciao. Obrigado, muito obrigado.
Bom viagem.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bak dışarı çıkınca bir yüzüm gülümsedi. Nereye gittiğimizi biz de bilmiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
<laughs> Size yemin ediyoruz nereye gittiğimizi bilmiyoruz şu an.
Ne yapacağımıza bir türlü karar verememiştik. En sonunda bilet fiyatlarına baktıktan sonra Santos'a gitmeye karar verdik. Çünkü Rio'ya biletler gerçekten çok pahalı. Kişi başı 90 real, 3 kişiyle çarptığımızda 270 real yapıyor. Bu da bayağı bir yüksek bilet parası.
450 TL yapıyor. Giriyorum arabaya, bir girişim var.
Bir de çıkışı.
Hoppa.
Bedava maskeleri taktık. Sıfır maske verdi bize.
Aslında ilk başta umutsuzduk. O kadar çok baktık ki BlaBlaCar'a. Fiyatlar çok pahalıydı. Bu araba
Şimdi şey yapacağım, ben parayı hemen erkenden vereceğim ki ya hani sonra demesin bize kişi başı o para.
diğerleri 90-100 real isterken burası 30 real istedi.
Ah,
Biz de çok şaşırdık.
Bir şey söyleyeyim.
Aldres, Praia Grande.
Yes. Çadırda kalacağız. Sahilde yazdım. Şimdi güvenli olur mu yazacağım.
No.
No.
Não.
Hayır diyor.
Oo.
Não seguro.
Bir de şey var ya, güvenli değil dedi ya. Duydunuz değil mi? Şimdi şey yaptı bizi. Zaten içinde böyle bir korku var. Yani Brezilya'dasın abi ya. Yani korkuyorsun ister istemez. Korkuyorum yani, <laughs> yalan yok. Daha çok korkmaya başladım.
Baba. Ya güvenli değil dedi.
Evet kızım, ben de onu diyorum işte.
Evet.
Ya bence.
Belki güvenli yer vardır ya. Buluruz. Daha çıkmadan umudumuzu kaybetmeyelim.
Ya en fazla giderim karakolun kenarına. Derim bahçenize, derim bir gece kurayım.
Evet, izin verirler bence. Niye vermesinler?
Belki izin verirler.
Obrigada.
Ciao.
Obrigado. Tchau, tchau.
Ciao ciao.
Good luck. İlk bakış açımı size söyleyeyim mi? Bence mükemmel bir yere geldik. Şu yola falan baksanıza, palmiyeler, malmiyeler, bisiklet sürenler, koşanlar, yürüyenler. Güzel bir yere benziyor.
Ben çok iyi düşünceler içerisindeyim.
Sahil kalabalık, en azından satışımız olur burada.
Evet, kalabalık olması da çok güzel. Bir de yarın hafta sonu daha kalabalık olur umarım.
Bir de çadırı kuracak bir yer bulduk mu mis gibiyiz.
Çadır konusunda bilmiyorum şimdi.
Bir de ücretsiz wifi, bir de internet <laughs> şey, bir de elektrik. No Portekiz.
Ah, não, português?
No.
É da onde?
No, no fala.
Ah,
English.
Türkiye.
da onde?
Türkiye.
Turquia?
Yeah.
Ai, que legal.
<laughs> Yes, YouTube.
Canal YouTube? YouTube? Hi. <laughs>
Yes, yes.
Perigoso.
No. O? Sıkıntı diyor burası.
Polis mi var dedi yoksa böyle silah işareti yaptı. Hani burada silahlı mı gelirler diyor.
Tam indik arabadan. Arabadan iner inmez değil mi? Bir sahil hemen bir 2-3 adım attık sahile doğru. Bir tane kız işte biraz önce gördüğünüz köpeği, işte köpeğe kuşu koşturuyordu. Geldi bir şeyler söyledi falan. Sonra annesiyle beraber geldiler. Hani siz dediler burada mı yatacaksınız? Evet dedik, hani burada yatmayı planlıyoruz. Kadın hemen silah işareti yaptı dediler. Soyarlar sizi galiba burada. Öldürürler artık, bilmiyorum. Sonra biraz konuştuk. Bayağı bir yazıştık falan. Çeviri falan. En son dediler gelip bizim bahçemizde kalabilirsiniz. Çadır kurabilirsiniz dediler. Ben tamam dedim ama Hanife fazla bir güvenmedi.
Ya aslında iletişim olarak irtibatını aldık. Hani biraz dolaşalım gelelim dedik ama yani çok büyük bir tesadüf ama tabii ki hani böyle biraz ben daha korkarak yaklaşıyorum. Çünkü onlar da neticede bizi tanımıyor. Bir anda iyi niyetli de olabilirler tabii ki ama Daha yeni geldiğimiz için çok da güvenemedim de. O yüzden biraz kararsız kaldık.
Yani satışlar güzel olur diye düşünüyorum. Sahilde yüzlerce insan, binlerce insan var. Satış olur da konaklama işi de olmaz abi burada ya. Çünkü evsizler başladılar, marketlerin kenarlarında yatıyorlar. Yani geceliğin mutlaka burada biz kurarsak mutlaka bir sarhoş falan gelir, biz de mutlaka uğraşırlar.
Aynen öyle. O konu biraz sıkıntılı. Sao Paulo'dan böyle çok soğuk bir hava vardı. Her taraf boş, satış yapamıyorduk. Bir Sao Paulo'dan çıktığım için mutluyum. Ekstra buraya geldiğimiz için ayrı mutluyum yani.
Burası bana bir şey kattı ya.
Şu kalabalığa baksana.
Böyle bir içim ısındı diyebilirim ya. Sao Paulo gerçekten bizim içimizi soğuttu ya. Son bir haftadır perişan olduk Sao Paulo.
Eridik bittik Paris'ta der gibi.
Abi aklımızı aldılar bizim ya. Sorduğumuz birkaç kişi de demez mi? Siz manyak mısınız, ne yapacaksınız falan. Biraz önce oturduk bir yerde, bir soluklandık. Şarjları biraz fulledik. Ama herkesin söylediği şu yani, orada müşteri de aynısını söyledi. Yani manyaklık yaptınız olur diyor. Burası tehlikeli diyor. Rio kadar tehlikeli diyorlar. Ne yapacağız bilmiyoruz. Konaklama masraf, konaklama paraları acayip derecede pahalı. Şimdi Sao Paulo resmi tatil var demiştik ya. Her taraf kalabalık. Bakın bütün insanlar akın akın sahil kenarlarına gelmiş. Sahil şehirlerine gelmiş. Burası da bir tatil kasabası. İşte tatili artık şey yaptılar. Tatili fırsat bilip fiyatları yükseltmişler. Çünkü iki kişi fiyata baktığımda 150 real, yani 220, 225 TL'den aşağı yer yok. Abi Sao Paulo 75'e kalıyorduk ama iş yapamıyorduk. İş yaparız hem de biraz da gezeriz diye buralara indik. Şimdi konaklama için her gün ortalama 15 bileklik fazla satmamız gerekecek. Çünkü çadırda kalacağız diye çadır aldık. Ama çadırda kalamazsak işimiz zor. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? <laughs> Aynı anda.
<laughs> Bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum.
Yine aynı anda. <laughs> İnan ne yapacağımı bilmiyorum. Yani çok, çok, çok...
Ya sen şurada bir yerde otur. Biz en azından bir 5-10 bileklik satalım ya.
Abi satanı nereye oturayım? Oturduğun yerde de para yazıyor.
Sahilde otur.
O zaman şuraya bir yere oturayım ben.
Evet, biz de bileklik satışı deneyelim.
Gel geç.
Baksana azalıyor çünkü.
Ya zaten sahilde artık kimse kalmadı gibi.
Oo.
Sahilde satarsak bu yolda satarız.
Ya kuramaz mıyız şu ağaçların altına çadır ya?
Kalmamış gibi değil, kalmamış. Ya kurarız. Ama güvenli olmaz gibi.
Aa baba bak yanında TikTok çekiyorlar.
Bak şu ağaçların altı ne güzel.
Ama şu an bile ne kadar soğuk, farkında mısın?
Tabii ki. Bak sahilin ucu gözükmüyor, görüyor musun? Burayı yürüyerek bitiremezsin.
Şimdi biz geleli 2 saat falan oldu işte, böyle bir yere oturduk eşyaları bırakmak için. Ondan sonra gerçeği burada bıraktık. O kalacak yer için, konaklama için bakıyordu. Biz de bileklik satışına çıktık Alisa'yla. 10 tane falan bileklik sattık. Dışarısı hala inanılmaz kalabalık. Ama kalacak yer bulma konusunda çok zorlanıyoruz. Çünkü fiyatlar gerçekten çok pahalı. Şimdi gerçekte eşyalar olduğu için hep beraber de bakmaya gidemiyoruz kalacak yere. Gerçek gitti bakmaya. Eşyalarla biz Alisa ile beraber burada kaldık. Ama bir yarım saat falan oldu. Gerçek hala gelmedi. Telefonumda interneti yok, ulaşamıyorum da. Satış yaparken sahilde birkaç yerde polis gördük. Polislere sorduk hani burası güvenli mi, çadır kurabilir miyiz ya da hani çadır kurabileceğimiz bir yer var mı diye. Kesinlikle çok güvensiz olduğunu söylediler ve telefonu bile yolda yürürken çıkartmayın dediler. Bakalım gerçeği bekliyoruz. Gelmedi daha. Şu anda gerçek geldi. O gittiği yerin sahibine ulaşamamış. Yani böyle ev gibi bir yermiş. Oturduğumuz yerde saat 11'de kapanıyor. Kalkmak zorunda kaldık çantalarla. Buradan da baktık konaklama fiyatlarına. Ve konaklamalar <laughs> 300 TL en ucuzu. Yani bir gün için 500 TL falan. Bir tane burada çadır kamp alanı bulduk. Oraya gidelim dedik. Çünkü burada sahilde çadır kurma şansımız yok. Orası da kişi başı günlük 40 TL istiyor. Ama buraya bir saat uzaklıkta. Otobüs de yok saat geç olduğu için. Uber'e binip gidelim diyoruz. Uber de çok para istiyor. Şu anda ne yapacağımızı gerçekten şaşırmış bir durumdayız. Tamam kızma ya. Sao Paulo'dan uzaklaşalım dedim diye. Ne bileyim böyle olacağını.
Ben dedim Caraguatutuba'ya gidelim diye ya. Orada şey de vardı. Bir tane adam da vardı. Kalırdık onun evinde, satış da yapardık.
Gerçekten bilmiyorum. Burası çok güzel bir yer. Çok beğendik ama konaklama fiyatında kalacak bir yer bulamadık. Şu anda sokakta kaldık.
Yani her gün ya burada kalırsak ve bileklik satarsak, her gün 50 bileklik satarsak ancak konaklama çıkıyor. 500 TL dedin ya.
30 bileklik. 300 eğer.
Ya evet işte. Ancak o çıkıyor ve daha fazlasını satamazsak Cepten yemek zorunda kalacağız. O yüzden de şimdi nereye gidiyoruz, ne yapacağız? Ben de bilmiyorum. Anneme soracağım. Nereye gidiyoruz, ne yapacağız?
Yani bu gidişle sanıyorum Uber bakacağız. Uber'le çadır kamp alanına doğru gideceğiz ama orasının da hafta sonu mutfağı kapalıymış. Orada mutfak kullanamayacağız.
<laughs> Bizim neden böyle kötü şansımız var ya?
Bilmiyorum, bugün çok talihsiziz.
Ya bu talihsizlik kuşu mu geldi kafamıza sıçtı acaba?
Ya ben diyorum ki aşkım diyorum, sakin ol diyorum. En azından çadır kamp alanı biraz uzak ama şu an için burada kalabilme şansımız yok. Minimum 2 gün kalacağız desek 600 real yapıyor. Yani 1000 liraya geçiyor konaklama parası. <laughs> Çok, çok mutsuzum şu an.
Anne, ya sen neden buraya gelmek istedin ya?
Çok güzel bir yer ama.
Çok güzel bir yerde. Her gün en aşağı 50 falan bileklik satmamız gerekecek. Ve konaklama da çok pahalı.
Çadır kuramayacağımızı bilmiyorduk ama kocaman sahil var gördüğün gibi. Çadır kuramayacağımızı bilmiyorduk burada.
İşte tehlikeliymiş.
Tehlikeliymiş.
Hayır, evsiz de yok. Neresi tehlikeli buranın?
Var aslında biraz. Dikkat etmedin.
Ya Caraguatutuba'ya gitseydik böyle olmazdı ya.
Aşkım. Baksana bana.
Benim üstüme gelmiyor vallahi. Ben biraz kafam da dağınık. Ne yapacağımı da bilmiyorum.
Aşkım. Eğer oraya gideceksek ki burada 300 real verip kalamayacağımıza göre bir Uber'e binip gitmemiz gerekiyor.
Önce bir karnımızı doyuralım.
Şarjlarımız da az.
Sabahtan beri açız yani. Önce ucuz bir şeyler bulup yememiz lazım. Mutfak kapalı diyor orada. Ne yiyeceğiz? Ne yapacağız?
Ya makarna bulsak, bir market bulsak en azından böyle düşünmemiştik işte.
Aa, şey yaparız, markette kaynar suyla noodle yaparız.
Sıcak su isteriz.
Aynen. Noodle alırız, noodle yaparız. Kabı tenceremiz de var, koyarız.
Gerçekten çok güzel bir yer ama keşke konaklama bu kadar pahalı olmasaydı. Kaldık öyle yollarda. Karavanımız olsaydı şimdi.
Yeah.
Yes.
Fica R$ 270.
Are you right? 300'lü bir şey söyledi.
Senin dediğine göre 300 istiyor.
Ay 3000 istiyormuş çünkü bayağı uzun bir rakam söyledi.
Ha, bir gece 270 diyor. Can you make this discount?
Menos o que então?
No, obrigado.
Obrigada. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Bir de saat bu saatten sonra yani sabah 10 saat için.
Evet.
Bir şey diyeceğim, saat kaç şu an? 12 falan değil mi?
11. Şu kamp alanı yakın olsaydı.
Yani şu garaja kursak içine.
Buradan gidiyorum, şuradan gidiyorum.
Bakalım mı?
Şu an Tayland'da bir kere videosu vardı. Orada da hostel bulamamıştık. En son mecburiyetten otelde kalmıştık. Orası da bizden çok fazla para istemişti. Kesin açı. Bizim şansımız kesin kapalıdır.
Tamam.
Şimdi hostel bakıyoruz.
Resim attı galiba. Al bakayım sen.
Gideceğimiz yerde Uber parası ve işte orada da vereceğimiz para çok pahalı yaptığı için şimdi bakıyoruz. Telefonlarımızın şarjı da az kaldığı için şimdi biraz problem oldu.
Hani çadırınız var mı dedi.
Var dedim.
Konum.
Konum sordum ama neresi bilmiyorum.
Hayır, şarjımızın az olması kötü de yani kafelerde var ama orada da bir sürü insanın içinde çantalarla girip yani değişik olur. Ne yapsak ki?
Bakalım bir yer yazdı ama inşallah uzak değildir. Lütfen yakın de lütfen.
Lütfen.
Ne kadar?
Bir saat arabayla.
He?
Arabayla bir saat.
Bir saat mi yine?
Hayır, bizim olduğumuz bölgede bir yürüsek olmaz mı?